Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ucuza nereden nasıl U C alabiliriz? Galaxy Store'un hala avantajları var mı? Bundan bahsedeceğim. Ve yeni satın alma etkinliği oyuna eklendi. Hep beraber bunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone değilseniz abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Videonun başına ve sonuna abone olmayan kullanıcıların verilerini koyacağım. Göz atabilirsiniz. Gördüğünüz üzere yandaki gibi bir animasyon yaptım. Eğer abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Şimdi gelelim Galaxy Store'dan U C almanın avantajlarına. Galaxy Store nedir? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Galaxy Store Samsung cihazlar için geçerli. Cihazınız Samsung'sa Play Store sürümünü siliyorsunuz P U B G Mobile'ın, Galaxy Store üzerinden indiriyorsunuz. Galaxy Store'dan indirdiğinizde bazı etkinlikler sizlere gözükmeyecektir. Örneğin Prime Prime Plus aboneliği. Örneğin Daily Special Bundle etkinliği, Daily Fortune Pack etkinliği, Custom Pack etkinliği. Mesela U C ile alakalı etkinlikler gözükmüyor maalesef. Bazı etkinlikler de gözükmüyor. Yani şöyle ki U C alacağınız zaman Galaxy Store'dan indireceksiniz, alımınızı yapacaksınız. Hemen Play Store'a geçip oyunu Play Store sürümüne güncelleyeceksiniz. Peki Galaxy Store'un avantajı nedir derseniz hemen hemen her ay kupon geliyor. Bu kuponlarla ucuza U C alabiliyorsunuz. Galaxy Store fiyatları bu şekilde. Eskiden eski market fiyatlarıyla alabiliyorduk. Galaxy Store'un daha farklı avantajı vardı. Ancak eski market fiyatları şimdi geçerli değil. Eski market fiyatları güncellendi. Şu an için güncel rakamlar bu şekilde. Satın alma bonusu etkinliği oyuna eklendi. üçüncü ayın sekizinde geldi. üçüncü ayın otuz birinde etkinlik sona eriyor. Ee, izleyicilerimiz sıkça sorduğu bir soruya da cevap vermek istiyorum. Satın alma hediyesi etkinliğine hangi U C'ler dahil, hangileri değil? Dahil olmayan U C'ler aboneliklerden alınan U C'ler, Prime Prime Plus aboneliğinden topladığınız U C'ler dahil değil. Royal Pass'te seviye ödüllerini topladığınız U C'ler dahil değil. Daily Special Bundle etkinliğinden aldığınız U C'ler dahil değil. Ben U C'yi genelde resmi yollarla alıyorum. Ya Midas Buy'den alıyorum. Midas Buy zaten P U B G Mobile'ın resmi U C sayfası. Ya da oyun içerisinden satın alıyorum. Galaxy Store'dan alım yapmıştım. Şu paketi almıştım. Şimdi buradaki hangi U C'ler dahil hangileri değil diye merak ederseniz bakın şu sarı yazanlar üç yüz, sekiz yüz elli, iki bin yüz altmış ve yirmi beş. Bakın bunlar satın alma etkinliğine dahil değil. Bunlar bonus U C olduğu için satın alma etkinliğine ilerlemiyor. altmış U C, üç yüz U C, altı yüz U C, bin beş yüz U C, üç yüz U C, altı bin U C bunlar satın alma etkinliğine dahil. Satın alma etkinliği de oldukça karlı bir etkinlik.
Üçüncü ayın sekizinde geldi. Üçüncü ayın otuz birinde etkinlik sona eriyor. Bu süre zarfında U C, modifikasyon malzeme parçası paketi, destansı amblem, malzemeler dahil olmak üzere ilgili ödülleri almak için belirli miktarda U C almanız gerekiyor. altmış U C aldığınızda altmış U C'yi tekrardan buradan kazanıyorsunuz. Totalde altmış U C aldığınızda altmış U C kazandığınız için yüz yirmi U C almış oluyorsunuz. Toplamda on iki bin U C satın aldıktan sonra satın alınan her ilave altı bin U C rastgele bir U C indirim paketi kullanmanıza ve büyük bir U C indirimi kazanmanıza, altı bin U C'ye kadar indirim kazanmanıza olanak tanır. Şans paketlerinden de rastgele miktarda U C çıkıyor. Bu süre boyunca her oyuncu en fazla beş adet rastgele U C indirim paketi alabiliyor. bin iki yüz ile altı bin U C arasında kazanabiliyorsunuz. Ben bu kısımlara pek erişemedim. Ben genelde üç bin ila altı bin arası U C çekiyorum. Şimdi gelelim Galaxy Store kuponu nasıl alınır ve nasıl kullanılır? Satın alma sorunlarının çözümü nedir? Bundan bahsedeyim. Galaxy Store'a girdiğinizde bakın sağ üstte hediye kutusu var. Buraya tıklayın. Tıkladığınızda bu etkinlik sizleri karşılayacak. bir Mart ile otuz bir Mart tarihleri arasında bu kupondan bir adet alabiliyorsunuz. Bu kuponu da istediğiniz U C paketinde kullanabilirsiniz. Aldığınızda kuponlar kısmına gelin ve kuponlar kısmında kuponunuz gözükecektir. Şimdi gelelim U C paketlerindeki Galaxy Store indirim kuponuna. Kuponu seçtiğinizde yüz elli T L'lik bir indirim söz konusu. iki bin beş yüz T L iken iki bin üç yüz elli T L'ye düşüyor. altı bin U C'lik bir paket. Normalde altı bin U C artı iki bin yüz U C toplamda sekiz bin yüz U C almış oluyorsunuz. Ama satın alma etkinliği dahil olan altı bin U C tabii ki. sekiz bin yüz U C normalde iki bin beş yüz T L iken iki bin üç yüz elli T L'ye denk geliyor. Galaxy Store indiriminden kaynaklı. Maalesef bu kupon muhabbeti Play Store'da yok. üç bin U C'lik bir paket bin iki yüz elli T L iken bin yüz T L'ye düşüyor. Ben bu paketten almıştım. bin beş yüz U C altı yüz yirmi beş T L iken dört yüz yetmiş beş T L'ye düşüyor. Ama bu paketler de gayet uyguna geliyor. üç yüz U C ve altı yüz U C'lik daha uyguna geliyor aslında. Yani bunları da almanızı öneriyorum. Ama imkanınız varsa daha yüksek paketlerde de bu kuponu kullanabilirsiniz. altı yüz U C iki yüz elli T L iken yüz T L'ye düşüyor. Bu paket daha uyguna geliyor. üç yüz U C normalde yüz yirmi beş T L iken yüz on iki buçuk T L'lik bir indirim uygulanıyor ve üç yüz U C'yi on iki buçuk T L'ye alabiliyorsunuz. Bu pakette oldukça uyguna geliyor. altmış U C'lik bir pakette kullanmaya karar verirseniz yirmi beş T L yerine iki buçuk T L harcıyorsunuz. Bazen altmış U C indirim kuponuna öyle denk geliyor ki sıfır T L'ye dahi alabiliyorsunuz. Burada yüzde doksanlık bir indirim kuponu uygulandığında yirmi iki buçuk T L'lik bir indirim uygulanıyor. yirmi beş T L yerine iki buçuk T L'ye alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bazen bazı kuponlar öyle denk geliyor ki altmış U C'yi sıfır T L'ye alabiliyorsunuz. yüzde doksanlık indirim kuponu bu şekilde. İstediğiniz paketi alabilirsiniz.
Şimdi gelelim satın alma sorunlarına. Genelde hesabınızın yaşından kaynaklı olabilir. Hesap yaşınızı büyütün. Ee, Galaxy Store'daki verilerinizi güncelleyin. Galaxy Store sürümünü güncelleyin. Cihazınızı güncelleyin. Tarihin saatini tekrardan güncelleyin. Bir de kampanyaya dahil olan cihazlar var. Gelin hep beraber bir de bu cihazları inceleyelim. Bakalım sizin cihazınız kampanyayla uyumlu mu? Bunlar da kampanyaya dahil olan Samsung cihazlar. Buradan cihazınızın olup olmadığını da kontrol edin. Bir diğer tablo ise bu şekilde. Videoyu durdurup tabloyu incelemenizi rica ediyorum. Gördüğünüz üzere Galaxy Store'un avantajları halen devam ediyor. Kuponları takipleyerek indirimli bir şekilde ucuza U C alabilirsiniz. Videoya like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zil tüm parkta bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Haberdar olmak isterseniz arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.